Evet. Yaldız baskı makinesi, yarım otomatik, peçete üzerine baskı makinesi, kızaklı, kayar tabla, yaldız sargı motoru, sürücülü. Şurası üst sıcak baskı alanımız, alt alan raylı sistem, kızak, piston, peçete tutacaklı, yaldız sargı aparatımız, artı yaldız toplama. Baskıya başlarken tutacağın altına bırakıyoruz. Bastığımızda yaldız transferi peçete üzerine güzel bir şekilde transfer oldu. Evet. Evet, güzel bir transfer gerçekleşti. Tekrar yaldızımız okunaklı şekilde. Karşıya dayadık ya peçeteyi. El tutacağı tuttu, bastı, kalktı. Önümüze tekrar kızakla geldi. Bu şekilde seri bir çalışma imkanı. Güzel bir transfer.